Şimdi Raş'ı getirdik arkadaşlar. Bizim inekleri de açtık. Bugün hepsi bekçilik yapacak. Toma da yanlarında. Gel oğlum. Aferin. Toma benim sağ kolum ya. Çok güzel. Mekanı çok güzel koruyor bunlar. <laughs> Maşallahları var ya. Vallahi kuş uçurtmuyor burada. Raş olsun, kurtlar olsun. Bizim Toma olsun. Kuş uçurtmuyorlar. Destan gel oğlum. Koş koş koş. Al. Asena. Destan al. <clears throat> Al oğlum. Koş. Destan gel. Asena gel kızım. Gel hadi gidiyoruz gel. Koş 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 koş. Bak kızım. Gel. Destan gel oğlum. Raş. Alo. Al. Destan al. Gel. Asena. Kızım. Aferin. Gel. Tamam. Al kızım. Aferin Toma. Gel hadi gidelim. Koş Toma gel. Koş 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 koş. Şimdi bugün Toma'yı da götüreceğiz. Ya Toma çok zeki. Şimdi tasma ve kayışı gördü ya. Şimdi direkt <laughs> dışarı gideceğimizi biliyor. Raş, oğlum buralar size emanet. Bizim buralarda da hırsızlık artmış. Komşular hep girmişler ya. Şimdi Toma'yı götüreceğim. Toma çok zeki. Bak biliyor gideceğimizi, bak bak tipe bak. Bak kapının oraya geldi. <laughs> Normalde tasma kayışı sevmez ama şu an gideceğini bildiği için asla şey de yapmaz. Karşılık da vermez yani, tepinmez. Kaçmaz hiç. Şimdi Toma'nın aşısı var arkadaşlar. Bu evin yanındaki hazır bir yere geldim. Bir de ödül maması falan alacağım. Bir de aşısı var. Şu an veterinere geldik. Panvet'teyiz. Gaziantep Panvet. Bizim eve çok yakın. Benim ev de hemen şu arkada. Gel oğlum. Gel içeri bir şoka uğratalım gel. <laughs> Gel bir içeri baskın yapalım. Gel oğlum. Aferin oğluma.
Toma. Toma'yı şimdi getirdik, yine durmuyor. Yine bizi çok yoracak köpek ya. Ama sosyal işte, insanlar bilmiyor. Ya büyüklüğüne aldanıp korkuyorlar. Da kangal yani bir şey yapmaz. Sosyaldir. Bayağı karakterli köpektir. Gel oğlum. İşte bu da şeyden kaynaklanıyor, bilgisizlikten değil de. Aferin, gel oğlum. Toma gel. Aferin. Gel. İşte insanlar bilmiyor. Hayır gel. Toma. Gel oğlum. Aferin. Lan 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 yavaş. Bunlar çok korkuyor abi, böyle bir şey yok. Kapatmak zorunda kaldım videoyu. Ya çok ön yargılı yaklaşıyorlar. Ama bilmeleri lazım yani, yerli ve milli ırkımız. Tamam biraz büyük, devasa <laughs> bir boyutu var ama yani kangalı da bilmeleri lazım. O yönde yani biraz daha bilinçli olmaları lazım. Ah. Tamam. Aferin. Aferin oğlum. Kaç. Gel al. Tomiş. Gel. Gel oğlum. Ya kameramanımız da yok. Bizi böyle çekecek. Lan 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 yavaş Toma. Hayır. Gel. Abi çok güçlü ya. Acayip güçlü. Şşş, eşek ol eşek. Gel. Hayır yavaş. Toma. Evet şehre indik. Lan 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 lan. Yavaş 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 yavaş. <laughs> Gel. Eşek. Şimdi köpek parkına ineceğiz. Bakalım kaç tane köpek var lan. İrek var mı? Her yeri damgaladın oğlum. Bir tane yer bırakma. İnek. Her yeri işaretledi manyak. Gel oğlum. Ay Toma'yı şimdi getirdik. Saldık. İki tane köpek vardı, çıktılar. Aman buraya getirmeyin. Aman. Buraya getirmeyin. Fındık. Cinsi neydi bunun?
Pomeran.
Ha Pomere. Ha tamam Pomere. Maşallah şuna bak. Bu da 4x4 yaptı az önce. Bak bak bak. <laughs> Tipe bak. Toma görmesin.
Bak. <laughs> Toma. Allah'tan Toma küçük ırklara bir şey yapmıyor. Hayır oğlum. Bak bak bak. <laughs> Maşallah. Korkak değilmiş ama. Baksana Toma'nın yanında şey yapıyor. <laughs> Şşş, Toma. Sakın. Sakın oğlum. Aa, alışıyor bak, gitgide ısınıyor. Açılsın hatta daha da hareket. Çok normalde hareketli mi?
Normalde durmuyor.
Değil mi? Belli belli, tipinden belli, hareketlerinden.
Yer üşümesin onun için abi.
<laughs> Fındığın maşallah var ya. Toma'nın yanına bak. Yer işaretliyor. Toma. Gidelim mi? Gel. Gidelim mi? Gel. Gel oğlum. Ben şunu biraz enerjisini atayım. Kesmiyor burayı. Şimdi arkadaşları burada olsaydı oynuyorlar. Çok sert oynuyorlar da. Toma'nın arkadaşları yok. Gel oğlum. Toma. Hadi Allah'a emanet. İyi akşamlar. Gel oğlum. Toma. Aşağı mı atlayacaksın? Şerefsiz. Hayır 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 hayır. <laughs> Dur. <laughs> Dur. Ne var Toma? Gel. Aferin oğlum. Muhammed. Oğlum Toma'ya dikkat et, çıkmasın, kaçmasın. Bak bak bak. Hayır Toma. Yok oğlum, onlar bebiş. Çiçek. Gel Toma. Gel oğlum gel. İlla koklayacak.
Toma gel buraya gel.
Çağır oğlum Toma'yı.
Toma buraya gel.
Ya onlar değil. Ya şeyleri çok. Ben de zaten secere alırız.
Toma.
Hadi biz gidelim abi.
Ha dediğim bak bir de bu tipte diğeri de daha böyle ağzı yüzü çenesi daha temiz.
Abi biz kaçalım.
Oturun.
Vallahi gidelim. Yemek de yiyeceğiz bir.
Tamam. Gel oğlum gel. Dışarı. Çık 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 çık. Hayır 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 oraya gitme. Çık dışarı. İnek. Destan. Asena. Raş. Bekle oğlum. Şimdi uzun atlama. Raş. Tut. Aferin oğlum. Bravo. Lan yuttu direkt. Çık. Dışarı. Raş. Bekle. Bekle. <laughs> Manyaklar da <laughs> Destan. Alışacaklar, alışacaklar. Geri zekalı. Bekle. Raş otur oğlum. Otur. Hayır. Bekle. Raş bekle. Bekle. Raş bekle. Tut. La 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 la. Asena kaptı. Gel oğlum. Destan gel. Toma da burada at gibi bekliyor. Bekle oğlum, senin porsiyonun ayrı Toma. <laughs> Mamamız yetişmedi. Barfetto sağ olsun yani sponsor oldu bize. Sponsorumuz ve mamaları çok kaliteli. O mama gelene kadar bugün aç kalmasın diye havada soğuk. Bizim buradaki marketten et aldım. Tavuk aldık biraz. Asena, aks. <laughs> Dışarı, dışarı çık. Dışarı. Raş, bekle. Raş. Tut. Aferin oğlum. Ne güzel zıplıyor lan. Ya kurtlar çok iyi tırmanıcıdır, çok iyi zıplayıcıdır ve çok iyi koşucudur. 10-10 her ortamda. Asena gel kızım. Gel kızım. Ya Asena gel. Gel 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 gel. Bir şey yok kızım. Kar kar. Gel. İnek Asena. Alışamadın gitti hareketlere bak ya. Gel. Destan gel oğlum. Gel. Koş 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 koş. Destan. Al oğlum. Destan. Dur Toma'ya bir tane vererek içi gitsin. Bak Toma derim nasıl dikildi ya. Ya sen ne güzel bir şeysin Toma. Çık. Aferin. Bekle. Ya şunun güzelliğine bak. Bir maşallah. Toma tut.
Gel. Bekle. Aş bekle. Aş. Bekle. Aş. Bekle. Şimdi Toma'nın yanındayız. <laughs> Toma. Ya sen ne güzel bir şeysin ya. Maşallah sana. Toma. Bekle oğlum. Sana nerede verelim? Şimdi boyunu posunu göstermek için. Gel oğlum. Bekle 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 bekle. Aferin. Maşallah. Ya videoda ufak duruyor. Yani Toma'yı canlı görmek lazım. Tay gibi tay. Aferin sana Toma. Ver. Mama verirken, bir şey verirken aferin Toma. Yukarıda verin ki şey olsun. Bekle oğlum. Heh. Tamam al oğlum. Yerden yemesin. Boynun uzaması için. Hatta ben kendi çocuklarıma da yaptırıyorum. Bir şey verirken böyle zorluyorum. <laughs> Beslerken falan <laughs> havaya atıyorum. <laughs> Dur dur dur. Dur oğlum, düşecek. Yani yukarıdan bir yerden alsın. Çünkü boyun <laughs> gelişimi için çok önemli. <laughs> Hatta şurada suluklarımız var. Mama kabımız var. Çünkü ona erişebilmesi için kendini böyle kasıyor, zorluyor eklemlerini. Geriyor böyle. Çok önemli bir detay, ince bir detay. Yani yavruluktan itibaren böyle çıtayı hep yükseltin. Yerden 30 santim, 50 santim, 70 santim, 1 metre falan köpeğinizin boyuna göre. Yani zorlansın böyle almak için. Mücadele versin. Çok güzel hava. Bugün ya kış bitmedi gitti ya. Hava şu an -5 derece. 5 gündür yoktum ya. Çünkü yollar kapalı oluyor. Yorgun oluyorum. Bazen gelemiyorum işte. Ya zaten köpekler olmasa dahi mecbur gelip gitmem lazım. Çünkü yani koca çiftlik, burada evimiz var. İçinde eşyalarımız var. O kadar tesisat var. Su var. Elektrik var. Ya bunları kontrol etmek lazım. Ya sürekli bakmak lazım. Ya bak evin mi var, derdin mi var? <laughs> Öyle diyeyim. <laughs> Babam hep söylerdi babam. Hala da söylüyor.